Kaç yıl geçti, ben hala aynı ben. Uzak şehir, uzak ülke, uzak beden. Ama en uzağı sendin, kalbime denk gelen. Yandım belki ve de sönmedim içten.
Sen rüyalarımda bile iyi olamıyorken, gitmek için varmış gibi acelen. Ben görmek istemedim gerçeği, yanaklarını öpe öpe doyamadım.
Gelir geçer mesafeler,
Kalbe koyduysan kim affeder?
Son sözlerin beni mahveder. O gülüşünü kalbime hapseder. Aynada gözlerim tanıdık değil. Biraz ben var, biraz geçmişin izi. Sanki dünle bugün arasında sıkıştım. Her sabah aynı gökyüzüne karıştım. Aynada gözlerim tanıdık değil. Biraz ben var, biraz geçmişin izi. Sanki dünle bugün arasında sıkıştım. Her sabah aynı gökyüzüne karıştım.
Savaşıyordum sadece senin için, peki sen? Hani benim meleğimdin, kanatlarını kirletmişsin inerken gökten. Ben değil sen kaybettin en güzel halinden. Fotoğrafını sildim duvarlardan. Kaderimsin deyip inandırmışım durmadan. Aynı gökyüzü ama başka bir zaman. Yaralarım açık, en azından kalbim sağlam.
Verdiğin kadarını alamadın değil mi? Korudum, uyardım, en çok da sevdim seni. Ama sonuç ne mi?
Yapmasaydın.
Aynada gözlerim tanıdık değil. Biraz ben var, biraz geçmişin izi. Sanki dünle bugün arasında sıkıştım. Her sabah aynı gökyüzüne karıştım.
Bazı cümleler var, söylenmeden bitiyor. Bazı yaralar var, kapanmadan unutuluyor. Ben onun nefretini hak etmedim. O da benim sevgimi.